Merhaba arkadaşlar. Bugün ben saklıyorum, babam buluyor. Gelin size oyuncaklarımızı tanıtalım. Onun adı Uykucu. Bunun adı ise Teddy. Bu da Yapışkan. Bu Cicabella'nın küçüklüğü arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Sırada Olaf. Ve herkes bilir yani lavaboyu, değil mi? Tanıdınız. Ve süper bu da süper pembe.
Bu lavabo ses çıkarıyor mu bu lavabo?
Evet çıkartacak düğmesi.
Çıkarsın bakayım nasıl çıkarıyormuş.
Tamam tak. Dur.
Şarkısı mı vardı bunun? Söylesin bakayım şarkısını.
Lavabo.
<laughs>
Lava lava lavabo.
Harika şarkı söyledi ya.
Çok güzel söyledi.
Bu kimdi?
Neyse söylediğim gibi bu pembe kahraman. Bunun adı pembe çünkü.
Power Rangers'a benziyor bu ya.
Çocuklarımız için. En sonunda size bir sürprizim var arkadaşlar.
Kim?
Bu da kaykaycı.
Kaykaycı kuş mu ne bu ya?
Kaykaycı kirpi bu. Kirpi.
Bu kimin telefonu?
Ve bu kızlar için arkadaşlar. Bu kızlar için. Kızlar için Barbie telefonu. Bunu da saklayacağız.
Hmm. Arkadaşlar şimdi anladığım kadarıyla Mila bunları saklayacak. En zor yerlere babası da bulacak.
Durun arkadaşlar söyleyeyim bak şunu saklamayacağız.
Evet.
Bu sadece like atın ve abone olun diye.
Hmm. Evet, like atın.
Yani, <laughs>
Like at, abone ol. Like. Evet.
yani like. Hadi bakalım.
Uykucu, ayıcık Teddy, yapışkan, Cici Bella bebiş. Olaf mıydı bu?
Evet.
Labubu.
<laughs> Pembe.
Power Ranger, Pembe Ranger. Bu kaykaycı kuş herhalde.
Kaykaycı. Hayır.
Bir de bu kimin?
Barbie telefonu. Bu kirpi dedik ya değil mi arkadaşlar? Biz buna kirpi dedik.
Kaykaycı kirpiymiş, pardon.
Evet, kaykaycı kirpi.
Bu da Barbie telefonu.
Ve Barbie telefonu.
Hadi bakalım Mila.
Hadi bakalım.
Birazdan Mila bunları saklayacak.
Şimdi saklıyorum.
Biz de Babiş de onları bulmaya çalışacak.
Hadi arkadaşlar.
Yalnız Mila çok sağlam yerlere saklıyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
Evet Milacığım, hazır mı? Saklandı mı herkes?
Evet. Her şey.
Evet arkadaşlar, saklambaç oyunumuza başladık. Ben ee, Mila'nın sakladığı bütün oyuncakları bulmaya çalışacağım.
Hadi bakalım. Ben tutayım mı?
Elbet tahminini yürütürken bunları da sizlerle paylaşacağım. Vay, bu kapı arkaları her zaman bir şeylerle dolu olabiliyor.
Evet.
Sanki buradan bir adet uykucu.
Uykucu gel.
Merhaba uykucu, seni kurtardık artık, bulduk. Rahat rahat uyuyabilirsin. Hadi uykucu uyutalım Mila.
Gel bakalım.
Hmm, güzel. Gerçi şöyle bir avantajı vardı. Uykucu çok büyük.
Birini çok kolay bulur.
Bakalım bu kapının arkasında bir şey var mı?
Ya. Aa, alo kızlar, sizi arayacaktım ben de.
Oo, kızların telefonunu bulduk. Artık herkes rahat rahat arayabilir çocuklar.
Hadi gelin parti yapalım, pijama partisi, kahve içelim.
Hadi istediğinizi arayın. Bir ses çıkarsın bakayım o. Alo malo yapıyor muymuş? Alo alo. Ha? Evet, yapıyormuş.
Bir de
Aradığınız kişi şu an ulaşılamıyor. Hadi bay bay. Evet ve kapı arkalarında birer adet oyuncak bulduk.
Biri, biri çok güzel bir yer.
Peki yastık altlarında burası boş.
Orada yok. Orada, orada buralara koyma.
Bakalım. Burası da boş gibi.
Baba, bak şurada bir şey var sanki.
Allah Allah. Interesting. Burası da boş gibi derken bu ne yahu? <laughs> Bir şey.
Yapışkan.
Yapışkanın kuyruğu bu. Yapışkanın kuyruğunu bulduk arkadaşlar. Evet, kuyruğundan yakaladık kendisini.
Gel bakayım.
Merhaba Yapışkan.
Dur.
Hoş geldin aramıza Yapışkan.
Merhaba.
Yapışkan konuşsun bakayım onu kurtarmamızın.
Bu arada neden adı yapışkan? Çünkü şuradan yapışabiliyor.
Bakalım yapışkanları varmış.
Merhaba.
Adı o yüzden yapışkan koymuş Mila Hanım.
Merhaba.
Çok güzel.
Gel yapışkan.
Evet. Vallahi daha bayağı oyuncağımız olması lazım diye düşünüyorum.
Baba.
Daha bir şey de bulamadık.
Baba biri çok güzel bir yerde.
Bakayım şunun arkasında bir saniye. Bunun arkasında hatta şuradaki kabarıklık ne? Olaf merhaba Olaf. Olaf buralar sıcaklar. Eriyeceksin Olaf ya. İlahi Olaf.
Benim
Git soğuk bir yerlere bakayım. Şu vantilatörün oraya önüne koy onu. Koy.
eriyorum.
Koy vantilatörün önüne. Hah. Biraz serinlesin orada ya. O çok şey kaybetmiştir ya.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bak buralarda hiç yok.
Devam ediyoruz. Şu perdenin arkalarına doğru bakıyorum. Bir şey göremedim. Şuraya bir dokunuş yaptı. Sanki bunun altında bir şey olabilir mi acaba diyeceğim. Yok, burada yokmuş. Hayır. Allah Allah, enteresan. Bunları hep saklamış. Bu küçük oyuncaklarda galiba sıkıntı yaşayacağız anladığım kadarıyla.
Ne küçük değil, büyük bunlar.
Daha büyükler var mı?
Yok.
Şurada sanki pembe bir şey görüyorum. Ve Labubu.
Yeah!
Merhaba Labubu.
Merhaba.
Labubu sevincini göstersin bize.
Sizi öpüyorum.
Evet.
La bu la bu la bu bu.
Labubu'yu bulduk.
La bu la bu la bu la bu.
Bizden kimse saklanamaz.
La bu la bu.
Herkesi bulur babiş.
La bu bu la bu bu.
Bakalım. Bunda. Bakayım nerede saklanıyor biz? Bu ipucu da veriyor ya bu Mila sağ olsun. Şunun arkasına, evet, sıra zaten buradaydı. Bunların arkasını. Vay, Pembe Rangers. Pembe Rangers hareketini yaparken yapsın bakayım şovunu.
Çap. Çap.
Pembe Rangers'ın bulunma şovu. Çok enteresan bir şov. Yani kendisini tebrik edemeyeceğim yalnız. Başka neyimiz eksik?
Lava.
Pembe Rangers'a bak. Allah'ın aşkına gözlere bak.
Baba daha tedi var.
Gözlüklere bak.
Tedi tedi.
Bir saniye bak, bunu bulduğuma çok memnun oldum. Çünkü bunu burada hayatta ben bulamazdım. Nasıl gözümü aldıysa kaykaycı kirpi.
Ben senin için kolay koydum.
Kaykaycı kirpi şovunu yapsın bakalım.
Senin için kolay.
Bulunma şovunu.
Siz kimi, kimden kalmış kaykaycılardan?
Kay bakayım.
Yeah!
Sakin olsa daha iyi olur tabii biraz daha. Biraz çok heyecanlı kaykaycı bu ya. Kaykaycı yapıştır şovunu.
Bakalım yakından bakalım kaykaycıya mutlu olmuş mu? Kaykaycı kirpi mutlu oldun mu? Ağza bak ağza.
Evet.
Gaga mıdır?
Baba.
Evet, başka neyi eksik? Hepsini bulduk mu ya?
Hayır.
Hepsini bulamamışız.
Daha şey var. Benim uyku oyuncağı.
Hangisi? Uyku oyuncağını bulduk. Karıştırıyoruz onu.
Aa, hayır.
Ha, Teddy. Teddy'yi nasıl bulamayız ya? Teddy kocaman bir şey ya.
Hayır, küçük şu kadar.
Teddy neredesin Teddy? Ses ver Teddy. Teddy'yi bulamayacağız biz bu gidişle. Teddy ses ver. Şu masanın altına bir yere girmiş olabilir mi ya? Arkadaş masanın altına, masanın, alt, masanın altında Ares'i bulduk. <laughs> Ares sen kayıp mıydın? Sak. Aha bebeği buldum. Alttan bakınca sandalyenin, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın zoomlayayım göstereyim size bak. Zoomlayıp gösteriyorum şu an. Bebeği buraya saklamış. Şimdi gidip cici bebeği bulacağız.
Aa, cici belli.
Cici bebeği bulduk.
Evet, cici belli.
Sandalyenin, bildiğin sandalyenin üstünde oturuyor cici bebe ya.
Çünkü bu canlı bir bebek. Benim oyuncak bebeğim değil.
Evet. Çıkar bakalım cici bebeği oradan.
Gel bakayım.
Aa, çocuğu koymuşsun karanlık yere ya.
Sıkıştırdılar beni.
Ağlama sakın cici bebe.
Anne.
Ağlama, tamam mı? Hadi üzülme artık.
Anne.
Artık kavuştun annene. Hadi annesi şefkat göster ona.
Annesi benim bu arada. Annesi benim.
Teddy hala bulamadık, işin şakası bir yana.
Teddy çok...
Neredesin?
Teddy kendisi saklandı. Ben bilmiyorum.
Teddy, where are you Teddy?
Ama Teddy dolapları açamaz ki. O çok küçük. Dolaplar ondan ağır.
Hmm, dolaplara koymasan iyiydi ya. Orada şimdi bizim karmaşık şeylerimiz hep görünebilir. Şimdi şu dolaba bakacağız arkadaşlar. Ama siz içerisinde karmaşık <laughs> görmeyin diye dolabı açtıktan sonra kamerayı hafiften şöylece Mila'ya doğru çevireceğim.
Orada bir şey yok, orada bir şey yok, orada bir şey yok. Orada bir şey yok, orada bir şey yok. Orada bir şey yok.
Ve Teddy burada durmuş, beni kandırmış ya.
Ya, ya.
Vay arkadaş. Bu diğer dolaplarda olabilir mi?
Teddy, Teddy.
Bak Mila.
Sana ipucu vereyim. Teddy.
İpucu yalnız şey ipucu veriyorsun yani.
Teddy.
Olmaması gereken bir ipucu veriyorsun.
Teddy koltukların orada.
Hangi koltuğun?
<laughs>
Evet. Teddy'yi en sonki kapakta bulduk. Tebrik ediyoruz kendimiz. Teddy'nin ağzına da ok işareti çizmiş. Yani burnunu gösterir.
Şimdi sen sakla.
Teddy şovunu yapsın bakalım.
Mini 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 mini.
Evet, gel bakalım herkes tam mı sayalım şimdi. Gel sen de Teddy gel.
Dokuz kişi.
Kulağını çektirme bana bak. Yaramazlık yapma.
Dokuz kişi.
dokuz kişi saydık mı?
Bir.
Bir. Teddy'yi bulduk.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Kaykaycı kirpi tamam.
sekiz mi?
Labubu tamam. Labubu.
Sekiz tane.
Labubu yap bakayım sesini bunun, labubu.
Labubu. Labubu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Labubu. Labubu'nun şarkısını da çok güzel söylüyor Mila. Uykucu. sekiz. Evet, biri eksik. Ben mi yanlış sayıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Cidden biri eksik sanırım.
Allah Allah.
Allah Allah, dokuz tane.
Kim eksik Mila ya?
Dokuz tane miydi?
Arkadaşlar kim eksik burada?
Cidden ben bile ben,
Bilenler yorumlara yazsın. Eksik bilenler yorumlara yazsın lütfen.
ben bile unuttum.
dokuz kişi saydık. Şu an sekiz kişi. Eyvah. Labubu tamam. Teddy tamam. Kaykaycı kirpi tamam. Uykucu Alp tamam. Yapışkan tamam. Ranger tamam.
Cici bebe tamam.
Hadi bebe.
Telefon tamam. Eksik kim?
Bilmiyorum.
Bulun. Buyurun buradan yakın. Allah Allah. Gerçekten yani eksik şu an. Şaşırdık yani, bulamadık.
Bu arada ben bile bilmiyorum.
Yani bir saniye ya, Olaf'ı şuraya koymuşuz. Olaf serinlesin diye buradaymış. Me hepsini bulmuşuz arkadaşlar.
Doğru ya.
Sadece Olaf'ı erimesin.
Unutmuş.
Bak tekrar Olaf'ın yüzüne renk gelmiş. Bak canım benim ya. Bak vantilatör işe yaramış bak. dokuz tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.